Herkese merhaba. Birçok eklemimizi hallettik. Şimdi geldi sıra el bileği eklemimize. El bileği eklemimiz diğer eklemlere göre biraz daha farklı bir eklem. Çünkü yine hareket açıklığının çok fazla olmasını sağlayan özel yapılarımız var. Bunlar nedir? El bileğimizde ön kol kemiğimizden gelen iki tane kemik vardır ve ondan sonra bu kemiklerin e, eklem yaptığı sekiz tane küçük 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 kemiğimiz mevcut. Şimdi el bileği e, sakatlanmalarına gelecek olursak, her eklemde olduğu gibi eklemin belli bir hareket açıklığı vardır. İçe doğru, dışa doğru, öne doğru, arkaya doğru. Bu hareketleri limitlerin dışında zorlamaya başlarsak şayet burada mevcut olan kemiklerle bağlarınız, kemikler arasındaki bağlarınız zorlanmaya başlar. Ve bu zorlanma neticesinde belli bir e, esneklikleri vardır. O esneklik limitini aşacak olursak yavaş yavaş bağda ayrılmalar oluşmaya başlar. Bunları en çok nerede görürüz? Spor yaparken, ağırlık kaldırırken en çok kullandığımız eklemimiz yine el bileğimiz olduğu için yapacağımız her harekette, dumbbell'la yapacağımız işte kaldırma, yana doğru kaldırma, işte öne doğru kaldırma hareketleri, bunların hepsi bağınızda yapacağınız bir hareket e, birdenbire bir zorlanmaya sebep olacaktır ve buradaki bağların zarar görmesine neden olabilecektir. Onun dışında şınav hareketi, yine el bileğinizin ekleminin biraz daha hani belli bir arkaya doğru pozisyonu vardır. Bundan daha fazla ileriye gittiği zaman buradaki bağları zorlamaya başlayacaktır. Onun dışında ani sert hareketler nedir? İp atlarken çok hızlı bir şekilde bileğin dönmesi ve bir anda e, gereğinden fazla hareket etmesi bağın aniden çok limitlerini aşaraktan ayrılmasına sebep olabilir. Bunun dışında el bileği eklemi yine en çok kırık ve e, çatlak gördüğümüz bölge oluyor. Aslında hani kırıkla çatlağın aynı olduğuna dair videolarımız var zaten de çatlak biraz daha böyle yerinden ayrılmamış, pozisyonunu kaybetmemiş kırık olarak değerlendirilebilir. Ne vaziyetlerde olur? Basketbol oynarken, futbol oynarken, koşarken ve hepsinin değişik bir şekli vardır. Bütün oluşan kırıklar farklı şekilde oluşur. Genelde bir şeyde öne doğru düşüyorsanız muhtemelen ön kol kırığınızı kırarsınız. Yani bizim el bileğinde kol kemiğinin el bileğiyle eklem yaptığı noktadaki kemiği kırma ihtimalimiz yüksektir. Bunun dışında e, futbol oynarken, basketbol oynarken birdenbire yukarı sıçrayıp arkaya doğru bir düşüş yaptığınızda az önce bahsettiğim o küçük kemiklerden birisini kırma ihtimaliniz artmaktadır.
Bunun dışında yine elimiz hakkında konuşacak olursak parmaklarımız çok hassas noktalar. Parmaklarımızda hem elle eklem yaptığı noktalar hem onun dışında parmak kemiklerinin kendi aralarında yaptığı eklem noktalar birazcık hassastır. Bu da nedir? Bunların hareketleri ön ve arka doğrultuda ilerler. Aniden parmak ucuna alacağınız darbeler, voleybolda, basketbolda bunların hepsi bizim parmağımızdaki bağları zarar vermemize sebep olabilir ve parmak kemiklerimizin, parmak eklemlerimizin çıkmasına sebep olabilir. Ee, el bileğinin yalnız şöyle bir güzelliği var ki parmaklarda, bağlarda olan sıkıntıların kendini toparlama ihtimali diğer eklemlerdeki bağlara göre birazcık daha yüksek. Yani burada yapılan basit müdahaleler, işte alçılar, bileklikler vesaire kullandığınız zaman iyileşme ihtimalimiz daha çok oluyor. Bunun dışında zorlanmaya bağlı olaraktan bizim stres kırığı dediğimiz kemiğin aşırı derecede zorlanması kaynaklı bazı sıkıntılarımız olabilir. Bu stres kırığı bildiğimiz gibi bir kırık değildir. Sadece kemiğin, e, kemiğin kabuğunda oluşan küçük bir çökmedir. Çok fazla ağrı yapar, iyileşmesi kolaydır ama eğer bu e, hastalık olmasına rağmen siz zorlanmaya giderseniz buradaki stres kırığını normal kırığa çevirme ihtimaliniz artar ki o zaman tedavi yöntemimiz biraz daha değişmek zorunda kalır. Ee, el bileği hakkında anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.